Araç BMW 1.16i E87 motor. Bu araçlarda zincir ne zaman ses yapar ya da hangi periyotta değişmeli onu göstermek istiyoruz. Arabalarda zincirin ses yaptığı kısımdaki bahsedilen zincir yakından gösterelim. Zincir dediğimiz şey çocukların bisikletlerinde olan zincirle aslında genel olarak kaba görüntüsü bu şekilde. Biz bu eskisini çıkarttık. Video çekmek için bunu yeni hale, yani montaja hazır hale getirdik. Bu işlem sırasında aracın paletleri ve zincir değiştiriliyor. Fakat üstteki ve alttaki dişler bunu tekrardan kullanılabiliyor. Dişle alakalı arıza varsa bunlar değişim yapılıyor. Göstermek istediğim bir konu şu. Neden ses yapıyor bunlar? Bu üzerinde bulunan zincir zamanla uzamasından dolayı ses yapabiliyor. Şöyle göstereyim. Videolar görmüşsünüzdür. Bir tornavidanın üzerine iki tane zincir takılıyor. Yenisi ve eskisi. Aradaki uzunluk farkına bakılarak bu daha uzun, yani eskisi daha uzun, uzama yaptığı için şırıltı sesi yapıyor. Yani değişim zamanı gelmiş, kopabilir denilebiliyor. Fakat her zaman bu referans bilgi geçerli değil. Bazen şu plastik malzeme, yani paletler zamanla kuruyabiliyor. Burada zaten renk farkından dolayı da bariz durum ortada. Bu zamanla sertleştiği için de kendi mukavemetini kaybederek ses yapmaya ve esneme özelliğini kaybedebiliyor. Peki bu neden yaşanıyor? Önce içeriği gösterelim. Çekebiliyor mu bilmiyorum. İç kısımda bütün bölümler kararmış durumda içerisi. Şu an gözüküyor değil mi? Evet, gözüküyor. Netleştirelim orayı. Zaten motor üstten baktığımız zaman içeride morarmalar ve kararmalar mevcut. Şimdi bu neden gösterdim? Arabanın motor yağ değişim periyodu doğru zamanda yapılmazsa, doğru viskozite de, yani kalınlıkta 0.30 0.20 diyoruz ya, bunlar viskozite. Doğru viskozite yağ kullanılmazsa bu içeride zamanla yanma, kararma ve sertleşme yapabiliyor. Bu sertleşmenin, yağın kalınlaşmasının sebebi içeride zamanla aşırı ısınmaya maruz kalması. Şimdi doğru yağ kullanmazsak ve doğru periyotta değiştirmezsek ne oluyor? Bu içeride bulunan tıpkı şu an plastik malzemenin yaşandığı deformasyon gibi içeride metal bölümlerde de deformasyon sebebiyet verebiliyor ve akabinde içeride ses yapmaya başlıyor. Her zaman zincir koptuğu için arabada ağır mekanik durumlar yaşanmıyor. Bu paletler de bağlantı noktalarından kırılarak da zincirin kendi yörüngesinden çıkıp motorda senkron ayarını bozduğu için çok ciddi mekanik aşınmalar ve problem sebebiyet verebiliyor. O yüzden bakım arabada ne kadar önemli olduğunu özellikle zincirli araçlarda göstermek istedik. Takip için teşekkürler. Bakımdayız.com.